Bir Dubai çikolatasıdır gidiyor ama hiç de merak etmiyorum.
Dubai çikolatası yediniz mi hiç?
Evet, denedim.
Dubai, Dubai chocolate.
Kebap, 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 kebap,
No, no, kebab then Dubai chocolate. Like first kebab then Dubai chocolate eating, like eating way.
Dubai çikolatasının ne önemi şeyi varmış, özelliği?
Evet, yedim.
Yok, hiç denemedim.
Hayır, yemedim.
Hiç yemedim. Çok gıcık geldi yani herkes yiyince.
İçinde kadayıf varmış, Antep fıstığı varmış.
E, kadayıf yesinler.
Bir de fiyatını biliyor musunuz?
Ya bilmiyorum, uçuktur muhakkak.
dört yüz elli lira, beş yüz.
İyi, afiyet olsun.
Dubai çikolatası yediniz mi hiç?
Evet, denedim.
Nasıldı tadı?
Çok güzel ama biraz abartılıyor çünkü hani ben çok tüketemedim mesela.
Ha, yani bir kalıbı bitiremediniz mi?
Yok, bir kalıbı bitiremedim.
Ne kadar verdiniz?
Ee, beş yüz elli liraydı.
Değdi mi?
Değdiğini düşünüyorum. Çok güzel ama bir kalıbını bitiremem.
iki üç güne bölmek lazım yani.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ederim,
Evet, yedim. Ben çok beğendim açıkçası. Düzenli bir şekilde de yiyorum hatta, o kadar beğendim. <laughs> Evet.
Peki e, mesela normal çikolatadan sizin için e, Dubai çikolatasını ayıran en büyük özellik ne oldu?
İçinin dolgulu olması kesinlikle. Ben normalde çok çikolata yemem aslında ama onun içinin dolgulu ve yumuşak olması çok hoşuma gitti.
Fiyatı nasıl sizce? Pahalı mı?
Çok. Biraz fazla uçuk gerçekten.
Ne kadar verdiniz?
Ee, aslında markadan markaya göre değişiyor fiyatları. Ee, uygun olanı da yedim. Biraz ortalamanın üstünde olanları da yedim. Ee, beş yüz altı yüz arasında değişiyor.
En güzel olanı herhalde beş yüz.
Pahalısı <laughs> olan, evet, genelde öyle ama fiyatlar gerçekten çok uçuk.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Yok, hiç denemedim.
Neden?
Ee, hiç o şey ilgimi çekmedi yani denemek, o yüzden denemedim.
Çikolata seviyor musun?
Seviyorum.
E niye yemedin Dubai çikolatası?
Ya fiyatı pahalı geldi, o yüzden.
Aha. Ucuzları da varmış galiba.
Ya onlar kalitesiz olur, denemedim. <laughs>
Peki e, sence böyle bu kadar modern olmuş bir çikolatadan bahsediyoruz. Biraz fiyatı ucuz olsa mesela çikolata severler için iyi bir şey olmaz mı?
Olabilir, bilmiyorum. Biraz ağır ama yine de güzel olabilir.
Abartılıyor mu?
Çok abartılıyor. Bence çok güzel bir reklam kampanyası ama.
Öyle mi?
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Dubai çikolatası yediniz mi?
Yedim, evet.
Aa, bulduk, yemiş birini bulduk bir dakika şimdi. Nasıldı?
Güzeldi. Yani ben abartılmayı hak ettiğini düşünüyorum. Ama bizim ülkemiz biraz her şeyi fazla abarttığından dolayı biraz daha fazla abartıldı bizim ülkemizde ama güzel.
Hı. E, fiyatı pahalı mı sizce yoksa normal?
Pahalı, evet, biraz pahalı.
Sizin yediğiniz kaç paraydı?
Ben dört yüz elli liraya yedim. Biraz pahalı geldi. Ya biraz böyle iki yüz lira, üç yüz lira civarı olsa güzel olabilir.
Peki normal normal çikolatayı mı tercih edersiniz, Dubai çikolatası mı?
Fazla. Dubai çikolatasını tercih ederim, evet.
Aa, değermiş o zaman ya. <laughs>
Denemedim.
Niye?
Yani bilmiyorum, herkes deniyordu. Ben de öyle çok şekerle çok aram yok zaten. Denemeyi çok gerekli görmedim. Bir gün belki karşıma çıkarsa denerim. Ya bir arkadaşım olsa belki ondan falan denerim. Ya gidip satın almam.
Ha, ben otlanırım diyorsun. <laughs>
Otlanırım.
Peki, teşekkür ederim. Size de soralım efendim.
Ben yemedim hiç.
Yemediniz mi?
Evet, yemedim.
Ye- yemeyi düşünüyor musunuz?
Yok, hiç merak etmiyorum.
Çikolatayla aranız yok galiba.
Yani çok sevmem zaten çikolata, evet.
O zaman gerek yok.
Evet evet.
Hayır, yemedim.
Neden yemediniz? Çok popüler şu anda.
Ee, popüler ama benim ilgimi çekmedi.
Çikolata sevmiyor musunuz?
Çok sevmiyorum. Sevdiğim söylenmez.
Peki sizce abartılıyor mu Dubai çikolatası?
Çok fazla duydum ve e, hani hmm, Instagram'da ya da başka yerlerde, sosyal medyada çok dolaşan birisi değilim ama ona rağmen duydum ama bilmiyorum yani olayı var mı pek.
Biraz da pahalı galiba.
Sanırım, bilmiyorum, fiyatından haberdar değilim.
Ben size söyleyeyim mi? beş yüz elli liraymış.
Öyle miymiş yani? <laughs> Okey, herkes alıyor. Tamam. Afiyet olsun.
<laughs> Peki siz?
Ben de hiç yemedim. Pahalı olduğunu duyuyordum ama fiyatını ilk kez <laughs> duydum yani, hiç araştırmamıştım bile.
Evet, beş yüz elli lira yemeyi düşünür müsünüz?
Asla. <laughs> Yani
Evde yaparsınız belki.
Hiç mutfakta iyi değilim ama neden olmasın? <laughs>
Denenebilir belki.
Aynen. Ama beş yüz elliyi vermek yerine evet.
Yapılabilir.
Aynen.
Hiç yemedim.
Çok popüler. Düşünmediniz mi hiç denemeyi?
Çok popüler diye düşünmedim. Çok gıcık geldi yani. Herkes yiyince hiç yesim gelmedi. Bir de çok hani düşünüyorum içindeki malzemeleri. Muhtemelen tek lokmada bayar o ya. Hani çok şeker, çok kadayıf sarmaz.
Ya ben görünümden dolayı biraz çekindim aslında, böyle şey gibi. Normal çikolatadan beklediğim şey gibi görünmüyor aslında, o yüzden.
Nasıl yani ya? İçi dolgulu falan.
Yani bilmiyorum, o ye- yeşil renk falan benim çikolatadan beklediğim bir şey gibi değil yani. Ne bekliyorsun diye de sorabilirsiniz çikolatadan ama yani.
Sorayım, ne bekliyorsun?
<laughs> Yani kendimi yaktım ben de. Yani.
Tam blok olması hani.
Evet evet.
E, fiyatı hakkında ne düşünüyorsun?
Pahalı olduğunu biliyorum da ne kadar olduğunu e, söyleyin, söyleyin.
beş yüz elli.
Ne kadar beş yüz elli?
Gayet gereksiz geldi yani.
İşte bir tane bir böyle böyle.
Benim kaldığım yerde bir tane bakkal artık şey doksan lira filandı. İşte şu boyutta bir şey.
Aha.
yüz kırk yapmış popülerliğinden dolayı sanırım. Bir günde elli T L zam gelmiş.
Olmadan önce Dubai çikolatası mı satıyordu?
Hayır. Daha popüler olunca.
Ha,
Yok, yemedim.
Yemeyi düşünüyor musun?
Ee, yok. Yani çok bir şey kaybedeceğimi düşünmüyorum.
Ben sana yedireyim bugün ya.
Siz bugün bir Dubai çikolatası yesenize.
Olabilir.
Ama bak beş yüz elli lira.
Ee, yok.
Şey, gazete sponsorluğunda yiyebiliriz ama değil mi?
evet, evet, olabilir belki.
<laughs> Milliyet sponsorluğunda.
Milliyet sponsorluğunda tamam.
Buradan müdürümüze sesleniyoruz. Önce ben de arkadaşlarla birlikte olmak üzere <laughs> buradan sesleniyoruz. Sponsorluğunuzda Dubai çikolatası yiyeceğiz inşallah.
Croatia.
The, the small city near Dubrovnik. Have you heard about Dubrovnik?
Dubrovnik. Dubrovnik. Uh, I think uh, I can't wait to try it, and I didn't try it. I came here just to try Dubai chocolate.
Oh my God.
Uh, same as her, yes. We want to try it so
Same as her and even ice cream, Dubai ice cream. like that.
Dubai ice cream also, yes.
My whole TikTok for you page was about Dubai chocolate, and I al- always wanted to try it, so yeah.
Kebab, places, kebab, kebab, doner kebab.
Kebab, Dubai,
Dubai chocolate.
Kebab, kebab,
No, no, kebab, then Dubai chocolate.
kebab, kebab,
Like first kebab, then Dubai chocolate. Eating, like eating way.
Thank you very much.
Ben hiç e, bir Dubai çikolatasıdır gidiyor ama hiç de merak etmiyorum.
Aa, niye?
Beni ilgilendirmiyor ki. Hele Dubai olması hiç ilgilendirmiyor.
Çikolata seviyor musunuz?
Severim.
Aa, ama o zaman Dubai çikolatasının tadına bir bakmanız lazım sanki.
Yok. Künefeyle şey olmaz bir kere. Çikolata.
İçinde mi?
Tabii olmaz.
Fiyatı için ne diyorsunuz?
Bilmiyorum kızım, kim bilir bin lira mıdır, iki bin lira mıdır? Hı, efendim?
beş yüz elli lira.
Yok, almam. Ne olursa.
Değil mi? Ne gerek var? Çikolata yeriz daha iyi onun yerine.
Tabii muhakkak. <laughs> Ona ne şüphe.
Değil mi?
Evet.
Kadayıf yeriz ayrı ayrı.
O o kadar. Künefeyi hakikaten yerinde yeriz.
Ha.
Üzerine bir de kaymak koyarız.
Ha, işte.
Gayet güzel.
Aynen öyle. Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Aslında çok popüler olduğunu düşünüyorum. Yani daha tadına bakmadım ama öyle.
Çikolata seviyor musunuz?
Evet, seviyorum.
Peki e, fiyatından dolayı mı denemediniz yoksa?
Hayır, fiyatından değil de çok popüler olmasından dolayı. Bir anda bu kadar popüler olup bir de ya fiyatından değil de fiyatın bayağı uçuk rakamlara satmalarından dolayı.
Evet, beş yüz elli liraymış sanırım.
Ha, daha yeni duydum.
Öyle mi?
<laughs>
Ben söylemiş oldum o zaman. Denerseniz
Olur, tamam. Olur.
Hayır, yemedim.
Neden?
Evde yapmayı denedim, sonra vazgeçtim çünkü çok pahalı.
Evet, e, sanırım beş yüz elli liraymış galiba.
Evet, doğru.
Evet, evde yapmayı denediniz mi?
Deneyecektim, vazgeçtim. Ona da <laughs> üşendim. Üşendim, vazgeçtim.
Peki e, satın alsanız pahalı mı sizce çok?
Pahalı, gereksiz pahalı. Yani beş yüz altı yüz lira.
E, evde malzemelerini topladığınız zaman daha mı uyguna geliyor?
İşte toplayamadım. Antep fıstığı ezmesi bulamadım. Çünkü bitmiş, herkes yapmaya çalıştığı için evde. Bitmiş, tükenmiş, bulamadım.